Nevşehir Anadolu RTV olarak bugün Nevşehir Üniversitesi'ndeydik. Üniversiteli öğrencilere birkaç soru sorduk. Bakalım ne yanıtlar aldık. Yeni eğitim öğretim yılı başladı. Neler düşünüyorsunuz?
Vallahi yurt sorunumuz var. Genel yetenekten çıktı. Şu anda da piyasa çok yüksek. Apartlar çok yüksek. Yani buna bir çözüm. İki tane öğrencimiz var. Biri Malatya'da, biri burada. Devlet memurun ne kadar yetişebilecek?
Yeni eğitim öğretim yılı başladı. Neler düşünüyorsunuz?
Heyecanlıyım, ilk yılım falan filan işte.
Hangi bölüm?
Biyomedikal cihaz teknolojisi.
Şimdi yurtta mı kalıyorsunuz, ev mi tuttunuz?
Yurtta kalıyorum, ilerideki yurtta.
TOKİ ek kontenjan ayırdı gençler için. Neler düşünüyorsunuz? Yazılmayı düşünüyor musunuz?
Ben halimde memnunum. Yani yurdum iyi. Zaten gazi çocuğum olduğu için de faydalanıyorum.
Güzel şeyler düşünüyorum. İnşallah güzel şeyler olur.
Siz nerede kalıyorsunuz? Yurtta mı yoksa ev mi tuttunuz?
Yurtta kalıyorum.
Bu sene ilk seneniz mi?
Hayır. Üçüncü sene.
Öğretim yılı başladı. Neler düşünüyorsunuz?
İkinci yılım bu yıl. Yani pek bir düşüncem yok. Keşke başlamasaydım.
Hangi bölümde okuyorsunuz?
Okul öncesi öğretmenliği ikinci sınıf öğrencisiyim.
Siz nereden geldiniz Nevşehir'e?
Antep'ten geldim ben. Antepliyim.
Nevşehir'imiz nasıl? Nasıl buldunuz?
Arkadaşlarım <laughs> ya bana Bozkır'ın tezenesi diyorlar şu anda. Dalga geçiyorlar falan ama güzel yani Kapadokya falan. Beğendim.
Siz nerede kalıyorsunuz? Yurtta mı yoksa evde mi?
Kalıyorum ben. Evet.
Öğretim yılımız başladı. Neler düşünüyorsunuz?
Çok heyecanlıyım. Çok güzel. Yani içim kalbim kıpır kıpır. Hayırlısı olsun.
Siz hangi bölümde okuyorsunuz?
Turizm, otelcilik. Bu yıl hazırlık okuyacağım.
Yeni geldiniz. Nereden geldiniz?
Orada.
Nevşehir'i nasıl buldunuz?
Çok seviyorum zaten. Daha önceden geldim. Yani keyifli.
Siz nerede kalıyorsunuz? Yurtta mı yoksa ev mi tuttunuz?
Yurtta. Yurtta kalıyorum. Çok güzel yani bayağı.
Siz efendim?
Ben turizm rehberlik bölümündeyim. Ben de hazırlık okuyorum arkadaşımla birlikte aynı sınıftayız. Ankara'dan geldim. Çok güzel.
Nevşehir'i nasıl buldunuz?
Ortam böyle yeşillik, çok hoş. Yollar güzel, tertemiz. Çok beğendim. Umarım daha da çok gezip görmeyi istiyorum Nevşehir'i. Amacım bu. Aynı zamanda dil hazırlıkta olabildiğince ilerlemeyi hedefliyoruz.
Öğretim yılı başladı. Neler düşünüyorsunuz?
Biraz heyecan var tabii ister istemez.
Hangi bölümde okuyorsunuz?
Turizm işletmeciliğinde okuyorum.
Kaçıncı seneniz?
Üçüncü senem dikey geçişle geldim buraya. İnşallah güzel olur.
Siz nereden geldiniz?
Ben burada oturuyorum ama Niğde Üniversitesi'nde okumuştum turizm işletmeciliğini. Onu 4 yıl daha tamamlamak için buraya geldim.
Yurtta mı kalıyorsunuz, evde mi?
Evde kalıyorum, kendi evimde kalıyorum.
Yeni eğitim öğretim yılı başladı. Neler düşünüyorsunuz?
Bu sene alanıma daha çok yoğunlaşmayı düşünüyorum. Okulumuzun eğitimi yeterli düzeyde değil henüz ama olmasını ümit ederek Yeni öğretim yılına başlamış bulunmaktayım.
Siz hangi bölümde okuyorsunuz?
Gastronomi öğrencisiyim ben.
Nevşehirli misiniz?
Yok hayır, Antalyalıyım.
Nevşehir'imizi nasıl buldunuz?
İlçeleri gayet güzel. Fakat merkezin gelişmesi gerektiğini düşünüyorum.
Yurtta mı kalıyorsunuz yoksa ev mi tuttunuz?
Apartta kalıyorum, kız apartında.
Fiyatlar nasıl?
Şöyle 3 kişilik odada kalıyorum ben şu an, 1500 TL ödüyorum. Fiyatlar ortalama, bazı yerler ortalamanın üstü.
Hangi bölümde okuyorsunuz?
İngilizce öğretmenliği.
Kaçıncı seneniz?
Şu an ilk hazırlığa kaldım maalesef, o yüzden mutsuzum biraz.
Nevşehir'imizi nasıl buldunuz?
İlk başta galiba yol yorgunluğundan mıdır nedir? İlk başta hiçliğin ortası gibi geldi. Sonradan tabii gezince fark edince öyle değilmiş. Hani iyi bir yer galiba yani şu ana kadar.
Siz nerede kalıyorsunuz? Yurtta mı yoksa ev mi tuttunuz?
Yurtta kalıyorum.
Eğitim öğretim yılı başladı. Neler düşünüyorsunuz?
Şöyle, üniversitenin gittikçe şey artıyor. Yeni bir üniversitede yavaş yavaş üstüne koyuyorlar. Son sınıfım artık gelişmeleri ben kendim gözlemleyebiliyorum. Bu yüzden iyi gelen öğrenciler çok şanslı. Hem bizler için hem öğretmenler için güzel, başarılı bir eğitim yılı diliyorum.
Siz nerede kalıyorsunuz? Yurtta mı kalıyorsunuz, ev mi tuttunuz?
Yurttayım ben, son senem. KPSS için çalışmam gerekiyor. Ondan dolayı yurt ortamını tercih ettim. Ondan dolayı yurttayım.
Siz nereden geliyordunuz?
Ben Vanlıyım, aslen Vanlıyım. Ya burada hem çalışıp hem okuyorum o şekilde.
Nevşehir'i nasıl buldunuz?
Nevşehir'e 5 sene önce geldim. Gelişiyor, güzel, turistik, hoş bir şehir.
Yeni eğitim öğretim yılı başladı. Neler düşünüyorsunuz?
Benim birinci senem. Heyecanlıyım. Güzel geçiyor.
Nevşehir'i nasıl buldunuz?
Nevşehir'i güzel buldum. Ben İstanbul'dan geliyorum. Havası temiz. Mutluyum.